Böyle garip bir şekilde belinizi jelatinlerle sarmak ya da korseler giymek ya da böyle terletici kıyafetler giymek belinizi kesinlikle ve kesinlikle inceltmez. Sanılanın aksine maalesef bu tarz rotasyon hareketlerde aslında belinizi inceltmez. Evet, belki belinizi güçlendirir ve daha sağlıklı hale getirir ama aslında kesinlikle inceltmek için doğru egzersiz değil. Vücudun diğer her yerinde olduğu gibi güçlenen kas büyüyecek. Böylece belimizdeki kaslar güçlendiğinde bizi daha kalın bir hale getirecek. Bir kas hariç. O kası kullandığımızda o kas bizim belimizi inceltecek. Ama o kasa gelmeden önce bu bana on kilo aldıran ve beni doksan altı kilo yapan kahve presim ve bu da tekrar seksen altı kiloya düşmeme sebep olan ve bana on kilo verdiren kahve presim. Ne farkı var? Ben şimdi size desem ki bir hormon var. O hormon arttığında bel kalınlaşması, bel bölgesinde daha fazla yağlanma, kaslarınızda azalma, iştahta artış, tatlı krizlerinde artış, uykusuzlukta ya da uyku kalitesinde düşme, kan şekeri ve insülin direncinde artma. Yani sizin bel bölgenizi ve genel olarak vücudunuzu yağlandıracak, kaslarını azaltacak, sizi daha kilolu, daha kalın gösterecek, her şeye sebep olacak bir, e, hormon var desem, bunu almak ister misiniz? Ya da bu hormonun azalmasını ister misiniz? Evet, bu bahsettiğim şeyi arttıran hormon kortizol hormonu, yani stres hormonu. Spor yaptığınızda, sabahları uyandığınızda, su yanınca ve ruhsal strese girdiğinizde ve tabii ki kahve gibi, yeşil çay gibi, normal çay gibi kafein içecekleri içtiğinizde salgılanıyor. Şimdi özellikle sabah uyandığınızda bir de üstüne sabah uyanır uyanmaz kahve içtiğinizde ya da çay içtiğinizde bunu çok daha kötü bir şekilde tetikliyorsunuz. Sabah uyandığınızda çünkü bu olsun gelsin tetiklensin istiyoruz ama üzerine siz daha bir saat iki saat geçmeden hemen kahve ya da kafeinli bir şeyler içtiğinizde o zaman sabahki hormonlarınızı, özellikle kortizol hormonunuzun dengesini çok fazla bozuyorsunuz. Gün içerisinde de bir bardaktan fazla kahve, çay içiyor olmak bu hormonu çok daha fazla arttıracak. Şimdi biz mesela ruhsal stresi zaten hani kurtulun desem bu memlekette birazcık zor olabilir. Ekonomik durumlarınız çok çok rahat değilse, eğer o tarz sıkıntılarınız varsa bu daha da fazla bu hormonu, stres hormonunu, işte ay sonunda çocukların okulu, evin kirası falan derken bu çok daha fazla tetiklenecek. O zaman ne yapabilirsiniz? Sporu daha sevdiğiniz, yani zorla yapacağınız bir spor değil de, istemeden gideceğiniz bir spor değil de sevdiğiniz, keyif alacağınız bir spor bulmaya çalışabilirsiniz.
Belki denizde kürek çekmek olabilir, doğada yürüyüş yapmak olabilir ama biraz dirençli sporlara ihtiyacınız var. Yani kas oranınızı arttıracak. Onun dışında mutlaka uykunuzu güzel uyumanız lazım. Yani akşam on birde falan yatıyor olmak lazım. Ve gün içerisinde sabah uyanır uyanmaz kahve içmek değil, öğlen on iki bir arasında bir tane çay kahve içiyor olmak aslında bu hormonun daha dengeli bir şekilde salgılanmasına yardımcı olacak. Şimdi o biraz evvel gördüğünüz karın hareketi neden belinizi inceltmiyor, hatta kalınlaştırıyor, ona bakalım anatomik olarak. Bu karın kaslarımız gibi düşünebilirsiniz. Şu düz gelenler baklavalar gibi düşünebilirsiniz. Yani o hepimizin istediği dışarıda gözüken baklavalar, rektuslar gibi düşünebilirsiniz. Bu düz inip kalktığımız zaman çalışıyor, tamam mı? Onun iki yanında da internal, eksternal oblikler var. Aslında bu şöbiyetler diyelim bunlara. Bunlar aslında böyle çapraz çapraz kaslar olduğu için internal ve eksternal. Biz rotasyonlu hareketler yaptığımızda evet bunlar çalışıyor. Fakat bunlar daha kalın hale geliyor ve dolayısıyla aslında belimizi iki taraftan kalınlaştırıyor. Bir tane daha bizim çok iyi bilmemiz gereken bir kas var. O da transvers ve bu transvers kası aslında bunların hepsinin daha altında, en derinde olan bir kas ve bu yere paralel bir şekilde duruyor. Demek ki ben istediğim kadar rotasyonlu hareketler yapayım, bu kas yere paralel olduğu için çalışmıyor. Bunu en iyi çalıştıracak karın hareketi de. Birazcık abartı bir örnek gösterdiğimin farkındayım ama şunu anlatmak istiyorum. Her türlü dengenizin bozuk olduğu egzersiz ya da antrenman aslında sizin belinizin incelmesine o rotasyonlu egzersizlere göre daha fazla yardımcı oluyor. Neden? Çünkü aslında o biraz evvel konuştuğumuz transvers kası böyle yere paralel olduğu için aslında her türlü metrobüste giderken dengede durmaya çalışmak, evde <laughs> dişlerimizi fırçalarken ya da bulaşık yıkarken tek ayağımızın üstünde dengede durmak ya da spor salonunda herhangi bir aparat bulup, daha kolayları da var biliyorsunuz, böyle yarım kesik toplar var, bosu vesaire. Bunların üstünde bir egzersiz yapıyor olmak, dengenizin bozuk olması bu transvers kasınızı çok daha fazla çalıştıracağı için belinizin incelmesine o tarz rotasyonlu hareketlere göre çok daha fazla yardımcı olacak. Ya da yazın imkanınız varsa işte paddleboard falan gibi o ayakta yaptığınız her türlü su sporu, her türlü surf ya da boardlu spor aslında sizin belinizin incelmesine çok daha fazla yardımcı olacak. Yine tezimizi kanıtlamamız gerekirse kürekçilerin bellerine bakın ve sörfçülerin bellerine <laughs> bakın. Ben bir eski kürekçi olarak söyleyebilirim ki kürekçilerin belleri tabii ki çok daha güçlüdür. Ama herhalde iki katı, üç katı çok daha kalın olabilir. Ve sonuç olarak geçen sene on kilo vermiş ve beli çok ciddi incelmiş birisi olarak söyleyebilirim ki Belinizin kalınlaşmasına sebep olan tek şey kötü beslenmek ve az spor değil, hatalı spor ve aslında fazla stres olduğunu söyleyebilirim. Ben şu anda geçen senekinden hiç farklı yemek yemiyorum. Sadece içtiğim kahveyi azalttım. Antrenman taktiğimi birazcık azalttım. Daha az gün spor yapıyorum. Geçen geçen sene haftada beş gün spor yapıyordum. Şu anda onu mesela haftada üçe düşürdüm ve şu anda çok daha rahat kilo veriyorum. Umarım bu bilgiler sizin için de faydalı olmuştur. Ne düşünüyorsun? Aşağıya yorumları yazmayı ve aşağıda beğeni, arkadaşına at, yorum, işte kalp, ne bileyim çan ne varsa alayına basmayı unutma. Instagram'da da beni takip et lütfen. Peki ben Akın Saatçı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.